Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine güzel, yine güzel, yine mükemmel ötesi doğanın içerisinde bir yerdeyiz. Sakarya Geyve Karaçam Mahallesi'nde on iki bin metrekare alan içerisinde ceviz ağaçları olan ve içerisinde betonarme evi olan müstesnai bir yerdeyiz. Arkadaşlar, şu an kuşların, kuş cıvıltılarının içerisinde popülasyonu en yüksek olan çiçekler, kuşlar, doğanın tam kalbindeyiz. Tam kalbindeyiz. Şu anda yerimizin hemen içerisindeyiz. Yerimiz dehşet verici, mükemmel bir yerimiz burası. Aynı zamanda da arkadaşlar burası insanı rehabilite edecek mükemmel de bir yer. Lokasyonu hemen şehrin hemen yanında olan müstesnai bir yerimiz burası. Kaynak sularımız içerisinden, arazinin içerisinde kaynak suyu, her şey içerisinde olan bir yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, içerisinden kaynak suyu sürekli akan bir deresi. Müthiş bir yerimiz burası. Çeşmesi, doğal kaynak suyla ilgili çeşmesi bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi yerimiz hafif meyilli, müthiş manzarası olan, doğa manzarası olan efsane bir yer. İnsanı tedavi edecek, rehabilite edecek müthiş bir yer. Hemen İstanbul'un bir saat, bir buçuk saat yakınında, Adapazarı'nın merkezine hızlı trene yaklaşık on dakikalık uzaklıkta burası arkadaşlar. on beş kilometre Adapazarı'nın merkezine uzaklığı bu arazimizin. Arkadaşlar, arazimiz Antalya yolu üzerinde, Adapazarı'nın çıkışından Antalya yolu üzerinde. Geyve'ye yakın, Adapazarı'na, İstanbul'a, Ankara'ya yakın. Tam orta kesimde bir yer. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, Sakarya'dan geçtiğiniz zaman arsanın yaklaşık beş dakikalık uzaklığından geçmiş oluyorsunuz. İçerisinde on iki dönüm ceviz bahçesi. Şimdi hadi birlikte bir de evin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda betonarme evimizin hemen yanındayım. Görmüş olduğunuz gibi ceviz bahçeleri.
Kaynak suyumuz, çeşmemiz, her şey içerisinde. Arkadaşlar buraya yakın zamanda elektriği gelecek. Burada yerleşim evler hemen iki yüz metre ilerisinde, yerleşim yeri de yakın buraya. Elektrik de yakın zamanda gelecek. Fakat şu anda güneş enerjisiyle buranın elektriği sağlanmaktadır. Evimiz görmüş olduğunuz gibi betonarme ev. bir artı sıfır içerisinde banyo tuvaleti olan bir artı sıfır evimiz. Üst katı çatı arasında yerimiz var.
Çık oraya çık.
Evet, çatı arasında da müthiş bir yerimiz. Evimizin arkasındaki bostanımız, baklalarımız. Burada her şey yetişir. Artık İstanbul'dan çıkın. İstanbul'dan ya bundan sonraki yaşam için mutlaka kendinizi rehabilite yapmak için, kendinizi tedavi yapmak için, kendinize iyi davranabilmek için mutlaka bu tür yerlere bakın. Almazsanız bile en azından kafanızda bir yer olur. Her zaman bekleriz. Almazsanız bile misafirimiz olun. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.